Aptalsın sen gönül. Safsın, körsün, gafilsin, serserisin sen. Sevmek, sevilmek o kadar kolay mı sanıyorsun? Seni seviyorum, sana aşığım diyor biri, İnanıp havalara giriyorsun. Neden bir bakmıyorsun kendine, neden direniyorsun yıllara, yüzündeki çizgilere? Hala, hala düşüyorsun aşkın çilesine, ateşine. Gelin güvey oluyorsun kendi kendine. Güvenip şu an bozulmamış bedenine, kapılıyorsun genç ruhunun hezeyanlarına, önü alınmaz heyecanlarına. Bırakıyorsun kendini sevda rüzgarlarına. Ya yarın, ya öbür gün, ya daha, daha sonraki günlerde ne olacak haline bir durup düşünsene. Bugün seni günlerce aramayan, dağları belleri engel sayan, yolları aşıp gelmeyi göze alamayan, arkasını dönüp gitmez mi yarın? Sevmek değil onunki, belki duygusal yüreğine ilgi, gözlerindeki sönmeyen aşk ateşi. Kim bilir, kim bilir sende gördüğü yalnızlık ortaklığı, bir an aşık olduğu sanrısı. Kim bilir, kim bilir belki de hatır gönül çabası. Belki de ruhunun inceliğinden, yüreğinin sevgi açlığından göze alamadı kopup gitmeyi senden. Düş yakasından, onun yapamadığını sen yap. Onun için de son ver bu ağlatan komediye. İndir sahneden palyaçoyu, at yüzünden işe yaramayan maskeyi, unut, unut gülmeyi güldürmeyi. İnan, İnan her şeyi başardığın gibi gömüp yüreğine aşkı sevgiyi, başaracaksın yıkılmadan gitmeyi. Hadi, hadi, hadi dene hoşça kal demeyi. Kim bilir, kim bilir bir gün becerebilirsin de unutmayı. Eyvallah.